Merhaba sevgili ikinci sınıf öğrencileri. Bu videoda sizlerle çıkarma işleminde verilmeyen, eksilen ve çıkanı bulmayı işleyeceğiz. Çıkarma işleminde eksilen, çıkan, fark unsurları vardır. Peki eksilen, çıkan ve fark nedir? Basit bir çıkarma işlemi yazalım. Örneğin sekiz eksi iki işlemini yazalım. Burada sekiz eksilen, iki çıkan, altı ise farktır. Burada eksilen adından da anlaşılacağı gibi azalan sayıdır. Peki çıkan nedir? Eksilenden azaltılacak olan sayıdır. Burada sekizden iki tane azaltma yapıyorum. Yani iki tane eksiltme, çıkartma yapıyorum. Fark ise işlemin sonucudur. Sevgili öğrenciler, biz eksilen verilmediğinde ya da çıkan verilmediğinde bunları nasıl bulacağız? Burada önemli olan nokta bu. Bunu öğrenciler çok karıştırıyorlar. Toplamamı yapacağım, çıkarmamı yapacağım. Burada bir karışıklık oluyor. Bu karışıklığın önüne geçmek için biz bir yöntem kullanacağız. Yöntemimizin adı taç yöntemi. Sevgili çocuklar, burada iki farklı işlemimiz var. İşlemlerde verilmeyen terim kutuyla ifade edilmiş. Kutunun içine hangi terim gelmelidir diye bize soruyor. sekizden bir sayı çıkarılmış ve sonuç beş olarak bulunmuş. Şimdi sekiz neydi? Üstteki terimimiz eksilendi. sekiz eksilen. Buradaki kutu çıkan, beş ise farktır. Yöntemimizin adı taç yöntemiydi. Buraya taç yöntemini yazalım. Şuraya yazayım. Taç. Burada A'yı yok ediyorum. T ve Ç kalıyor. A'yı yok ediyorum. T ve Ç kalıyor. İşlemimde birinci terime T, ikinci terime Ç yazıyorum. Birinci terimim T, ikinci terimim Ç. Verilmeyen terim neydi? Şuradaki terimimiz. Ç çıkarmayı temsil ediyor. T toplamayı temsil ediyor. O halde burada verilmeyeni bulmak için çıkarma işlemi yapacağım. Yani sekizden beşi çıkaracağım. Neden sekizden beşi çıkarıyorum? Çünkü büyük sayıdan küçük sayı çıkar. sekizden beşi çıkarıyorum.
sekizden beş tane geriye doğru sayarsak yedi, altı, beş, dört, üç. sekiz eksi beş, üç eder. Burada verilmeyen terim üçtür. Yani çıkan sayımız üç. İşte burada yapalım. İkinci işlemimize bakalım. İkinci işlemimizde gene taçtaki A'yı yok ettim. T ve Ç yazıyorum. Burada verilmeyen sayım üstteki sayı, yani T, toplama yapacağım. O zaman ne yapıyorum? dört artı üç yapıyorum. yedi. Yani eksilen üstteki sayı neymiş? yedi imiş. Kutucuğa yedi gelecek. Sevgili çocuklar, şimdi iki basamaklı sayılarla yapılan çıkarma işleminde verilmeyen, eksilen ve çıkanı bulacağız. Gene taç yöntemimdeki A'yı yok ettim. T ve Ç yazdım. Çıkarma yapacağım. Çünkü verilmeyen terim çıkarmaya geliyor. yetmiş beşten kırk ikiyi çıkarıyorum. beşten ikiyi çıkaracağım. beşten ikiyi çıkarırken iki tane geriye doğru sayıyorum. beşten iki tane geriye doğru sayarsam ne olur? dört, üç. beş eksi iki, üç eder. yediden dördü çıkaracağım. yediden dört tane geriye doğru sayıyorum. altı, beş, dört, üç eder. İşlemimin sonucu otuz üç. Burada birinci terim eksilen, ikinci terim çıkandı. Çıkan sayım otuz üç. Yani verilmeyen terimim otuz üç. Burada çıkan eşittir otuz üç yazabilirim. İşte buraya geldim. Burada gene taçtaki T ve Ç yazıyorum. Verilmeyen terime gelen T, yani toplama. yirmi beş ile otuz dördü toplayacağım. yirmi beş artı otuz dört yapıyorum. beşin üzerine dört sayacağım. beşin üzerine dört sayarsam altı, yedi, sekiz, dokuz eder. ikinin üzerine üç sayacağım. ikinin üzerine üç sayarsam üç, dört, beş eder. İşlemimin sonucu elli dokuz eder. Burada birinci terim eksilendi. Eksilen sayı elli dokuz eder diye yazıyorum. Gene iki tane işlem daha yapıp konuyu pekiştirelim.
Taç, A'yı yok et, T yaz, Ç yaz, T'ye denk geliyor. Yani toplama yapacağım. elli iki artı yirmi altı yapıyorum. altının üzerine iki sayalım. Büyüğün üzerine küçük sayalım. yedi, sekiz. beşin üzerine iki sayalım. altı, yedi. Yani birinci terim verilmemiş. Birinci terim nedir? Eksilendir. Eksilen yetmiş sekizdir diye yazıyorum. İkinci işlemimde T ve Ç yazıyorum. Çıkarma yapacağım. Büyük sayıdan küçüğü çıkaracağım. doksan ikiden yetmiş dördü çıkarıyorum. ikiden dört çıkmaz. ikiden dört çıkmayacağı için bu onluk bozularak yapılan bir çıkarma işlemi. Ne yapıyordum? Komşuya gidiyordum. Komşudan bir onluk alıyordum. Burası on iki oluyordu. Burası bir azalıyordu. sekiz oluyordu. on ikiden dört tane geri doğru sayıyorum. on bir, on, dokuz, sekiz. sekizden yedi tane geriye doğru sayıyorum. sekizden yedi çıkarsa yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yani eksilen çıkan farktı. Verilmeyen çıkan, çıkan sayım on sekiz olur. Taç yönteminde A yok ediyorum. T toplama yapılacak. Ç de çıkarma yapılacak anlamına geliyor. İlk terime T, ikinci terime Ç yazıyorum. Verilmeyen kutucuğa hangisi geliyorsa o işlemi yapıyorum. Şimdi konuyla ilgili bir problem çözüp konuyu iyice pekiştirip bitirelim. Bir çıkarma işleminde eksilen doksan üç, fark ise yetmiş beştir. Çıkan sayıyı bulunuz demiş. Öncelikle yazalım. Eksilen, çıkan ve fark. Şimdi yerlerine koyalım. Eksilen doksan üçmüş. Fark yetmiş beşmiş. Çıkan sayıyı bulunuz diyor. Çıkan sayının yerine kutucuk koyuyorum. Bu durumda taçtaki T'yi üste, Ç'yi alta yazıyorum. Verilmeyen sayım Ç'ye geliyor. Ç neyi temsil ediyor? Çıkarmayı. Dolayısıyla doksan üçten yetmiş beşi çıkarırsam verilmeyen sayıyı bulacağım.
üçten beş çıkmaz. Gene onluk bozmam gerekiyor. Burası on üç oluyor. Komşudan bir tane onluk aldığım için. Burası da sekiz oluyor. on üçten beş tane geriye doğru sayarsam burası sekiz olur. sekizden de yediyi çıkarırsam bir olur. on sekiz. Verilmeyen sayım on sekiz. Yani çıkan eşittir on sekiz deriz. Sevgili çocuklar, umarım konu iyice anlaşılmıştır. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Anlamadığınız noktaları yorumlara yazabilirsiniz.